Aykırı yollarına da boylarına maşallah. Bizim evde gelin yok da sen olursun inşallah.
Aykırı yollarımda gözlerim kaldı. Gelmeyeceğini bile bile bekliyorum limanda. Uykusuz kaldığım geceler sensiz. Gündüzlerim perişan olmuş halde. İnanmış sanki geleceğine umut. Seninle o güzel günlere. Dönmezsin, dönmezsin biliyorum ama seni özlemekten, seni sevmekten, sana yazmaktan asla vazgeçmeyeceğim. Adını kalbime yazdığım gibi şiirlerime de yazacağım. Haykıra haykıra, bağıra bağıra, çağıra çağıra, aykıra aykıra yollarına, senin nefesin yeter bana.
Aykırı yollarına da, boylarına maşallah. Bizim evde damat yoktur, sen olursun inşallah.